Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı.
Bizim şiarımız Mavi Vatan. Mavi Vatan'ı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi Vatan'da kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, sualtında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına. Nasıl tutulduğunu bilir. Çünkü Mavi Vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın. Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzıssıhha Enstitüsü açılsın. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü müfredata alınsın, eğitim dili öz Türkçe olsun.
Hedefimiz Akdeniz'dir, haydi tam yol ileri. Atatürk'ün emir verdi, döner miyiz hiç geri? Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.